Sana bizim bir şarkımız olduğunu söylemediğim için, ertelediğim için, unuttuğum için, içine dolmasını beklediğim için, söyleyemediğim pek çok şey gibi. Hatta güldüğünde neredeyse görünmez olan gözlerine her baktığımda içimde çağlayan milyonlarca seni seviyorumdan sadece birkaçı dökülebildi dudaklarımda. Bazen birkaç cümle kurarak bitirdiğim, bazen hiç konuşmadığım günler oldu. Seni dinledim. Sadece dinledim. Dinledikçe dinlendim. Hiç susmamanı diledim. Belki biraz bencilce ama istedim ki bir çocuğu sevindirmenin yürekte bıraktığı huzur gibi lezzetli ve bir o kadar da tarif edilemez güzellikteki sesin. Kalbi olmadan yaşayan insanların yıllarca çamurlu ayaklarıyla üstünden geçtiği bir çare ruhumu temizlesin. Bizim şarkımız olduğunu söyleyemedim. Oysa yazılan her şarkı aşk hediye. Sana şarkımızı hiç söylemedim. Gittiğin yerde duyarsan üzülme diye. Şimdi söyle Sezen Aksu. Hediye gibi geldin. Hoş geldin de ona. Dünlerimden ve düşlerimden yola çıkarak yer nerede, gök nerede, ben neredeyim diye diye sınırlara geldiğim sensin de. Damga damga göğsüme vurduğum da sensin de. Ben anlatmadım, anlatamadım. Sen anlat. Ne senden öncesi, ne senden sonrası de. Olur ya üzeriz birbirimizi. Kırarız belki. Benim sustuğum yerde sen konuş. İki gözüm gel, barışalım artık de. Ben kıyamam belki. Benim yerime sen sitem et. Ne inkar, ne itiraf, bu yalnızca sitem diye haykır. İstemeden de olsa acıtırsam canını, sevgimden olduğunu anlat ona. Meğer nasıl karanlık, ne beyhude acıtmışım canını sevdikçe de. Ben onu yaralarından öperken sen konuş. Yaralı, tepeden tırnağa herkes yaralı de. O kendi karanlığına hapsolduğunda sen söyle. Sen aydınlığa, ben sana hasrette.
Dün bizim, yarın bizim, yana yana sevmek bizim de. Bana kırılıp darıldığında, ben gururumdan diyemesem de, sen fısılda. Hala haber bekliyorum senden. Yazık bir şey gelmiyor elden de. Belki bu da gelir geçer, şu saniye esastır gel de. Olur da bir gün benden gitmek isterse, benim git dediğim yerde sen gitme dur ne olursun yalan söyledim de. Ayaklarından önce yüreğiyle gidiyorsa, ben yutkunayım, sen söyle. Kolay olmayacak, elbet üzüleceğim. Mutlaka bir iz bırakacak. Belki de çocuk gibi sana küseceğim. Seneler sonra utanarak de, alışacağım de. Kimsenin tesellisine tahammül edemediğim yerde sen teselli et beni. Geçer, daha öncekiler gibi bu da geçer. Neler neler geçmedi ki de. İçimdeki yangını, yüzümdeki hüznü ve sızlayan yanımı soran herkese sen cevap ver. Mutluluk en çok onun hakkı. Bu yorgun, kırık, dökük hikayenin adı bende saklı de. Onu özlediğim her saniyede sen çınla kulaklarında. Vazgeçtim gözlerinden, vazgeçtim sözlerinden. Bir ah de yeter de. Ve hatırlat, beni unutma. Unutma, bilirsin unutulmak dokunur ya her insana. Sen de kendi payından bir hatıra seç. Ve o ben olayım, unutma beni de. Benim sustuğum, yutkunduğum, ağladığım ve öldüğüm yerde hep sen konuş. Söyle. Çünkü en güzel sen dokunursun yüreği olanlara.
Ben bu dünyayı anlayamadım. Niyetlendim de altından kalkamadım. Kendimden kaçan yarim keskin bıçak. Nerede bende o yürek, yardan cayacak. Kendimden kaçan yarim keskin bıçak.
Nerede bende o yürek, yardan cayacak hem köşe bucak.